Sen Ahmed-ü Mahmud-u Muhammed'sin efendim. Hak'tan bize Sultan-ı Müeyyedsin efendim. En güzel isimlerin sahibi Allah Teala, Habibine de Muhammed dedi aleyhissalatü vesselam. Yerler ve gökler yaratılmadan önce bu isim Arş-ı Ala'ya Allah-u Zülcelal'in adı ile birlikte yazıldı. Hiçbir yaratılmış onun kadar Rabbini anmaya, hamd ve şükretmeye güç yetiremediği için Hamid diye isimlendirildi. Allahü Teala hamd kapısını ilk önce Nebisi Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatü vesselam'a açtı. Onunla alemlere rahmet saçtı. Hamd edenlerin en kamili onun dili, daima sena eden onun gönlü oldu. Hazreti Davud aleyhisselama indirilen Zebur'da, ondan müjde veren bölümlerde adında Mahmud olarak bahsedildi. Hamd sancağının ve makamı Mahmud'un sahibi olduğundan kendisine ihsan olarak böyle hitap edildi. Mahşer gününde bütün mahlukatın nefsi, nefsi dediği o günde şefaat izni sadece ona verildi. Temizlenmiş, seçilmiş ve güzide olduğundan Mustafa denildi. Peygamberlerin ve insanların en seçilmişi, en temizi ve en seçkini olduğundan kendisine muhtar, tayyib, tahir denildi. Nesebi pak ve temiz halkalardan geldi. Yine soyu pak ve temiz bir şekilde kıyamete kadar devam edecektir. Hiç şüphesiz alemlere rahmet olarak gönderilen peygamberlerin son halkası, bütün beşeriyetin efendisi, nebilerin seyyidi, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Allah katında yaratılmışların en şereflisidir. O üsve-i hasene olarak insanlığa güzel ahlakın yolunu gösterdi. Onun güzel isimleriyle evler şenlendi, yuvalar bereketlendi. Gönüller kötü duygulardan, evler bela ve musibetlerden emin oldu. Onun aline ve ehli beytine salatu selam olsun.